Almanya'da aynı maaşla dört gün çalışma modeli iki bin yirmi dörtte başlıyor. Önümüzdeki yıl yaklaşık kırk beş şirkette başlayacak olan yeni proje kapsamında çalışanların maaşı aynı kalacak ancak dört gün işe gidecek. Önümüzdeki yıl Şubat ayından itibaren başlaması planlanan haftada dört günlük çalışma projesi için geri sayım başladı. Projeye yaklaşık kırk beş şirket dahil oldu. Proje Four Day Week Global ile yönetim danışmanlığı Intrapreneur tarafından koordine ediliyor. Projede en büyük katılımcı grubunu yüzde on dört ile bilişim sektörü ve yüzde on iki ile danışmanlık firmaları üstleniyor. Projeye katılan perakende ve catering firmalarının oranı yüzde on bir, emlak ve inşaat sektöründen firmaların oranı ise yüzde on. Enerji tedarikçileri, hukuk firmaları, vergi danışmanlıkları, sanayi şirketleri ve sağlık hizmeti sağlayıcıları da projede daha az oranda yer alıyor. Katılımcıların yüzde otuzu Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde, yüzde on yedisi Baden-Württemberg ve yüzde on altısı Bavyera eyaletlerinde bulunuyor. Danışmanlık firması Intrapreneur tarafından yapılan açıklamada dünya çapında önem kazanan bu iş modelinin Büyük Britanya, Güney Afrika, Avustralya ve İzlanda gibi ülkelerde de yürütüldüğü belirtildi. Şirket yetkilisi Almanya'da uygulanacak pilot çalışmada yüz seksen yüz ilkesinin benimseneceğini, bunun da yüzde yüz maaş, yüzde seksen çalışma saati ve yüzde yüz performans anlamına geldiğini belirtiyor. Sizce bu kural doğru bir kural mı? Bununla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.